Selam dostlar, ben Bilal. Beni biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ben YouTube'da Majeste adında bir kanalım var ve gelişmeye çalışıyorum. Aynı zamanda kendi çapımda bir organizasyonlar düzenleyerek arka planlarımı vesaire vesaire her şeyimi kendi emeklerimle, kendi el becerilerimle yapıyorum ve şimdi yeni tasarlamış olduğum arka planım sizlerle birlikte olacak. Eğer izleyicilerim arasından beğenenler ve çok hoşuna gidenler, beğenmeyenler de yorum atabilir. Her halükarda yorumlarınızı sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Evet, dilerseniz arka plana geçelim. Haydi bakalım. Şöyle geldim abi, güzel bir şekilde kameramızı direkt çevirdim. Evet, arka planımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere Majeste yazısı tabi size buradan ters görünüyor ama video karşısında bu tabii ki düz görünüyor arkadaşlar. Clash of Clans yazısı da tamamıyla düz bir şekilde video karşısında ters görünecek. Onu ayarlayamadık. Bunu sadece kendi el becerim ve kendi düşüncelerimle yaptım. Evet, güzel bir şekilde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Majeste yazısını ters yazabilmek de bir marifet diye düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Olabilir de. Evet, gördüğünüz gibi öncelikle bir inceleyelim isterseniz. Şurada bir okçu kraliçemiz var. Güzel bir şekilde. Ve burada okçular var arkadaşlar. Yine altında Clash of Clans yazıyor. Tabii bu kenarında gördüğünüz dalga motorları da LED arkadaşlar. Evet, burada Majeste yazısı ve Clash of Clans yazısı görüyorsunuz. Burada bir barbar kralımız var abi. Mükemmel bir detaylar arası içerisinde. Burada da tabii ki dedemiz olan büyük koruyucu var ve yanında da papağan. Evet, isterseniz bir ledli görünümünü göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde biraz daha uzaklaşabilirsem göstereceğim. Biliyorsunuz ki led arka planım var ve güzel bir şekilde ışıklandırması da mevcut arkadaşlar. Abi bence muazzam duruyor. Ve ortadaki bölümü neden o şekilde bıraktığımı anlayacaksınız videoları izlerseniz. O bölümde sadece ben görünüyorum. Benim olduğum bölümü boş bıraktım. Bazen videolara tabii ileri geri yaptığım zaman o da güzel bir şekilde kapanıyor. Evet, farklı renklerimiz de mevcut bu şekilde. Dilerseniz sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay ve sadece birkaç malzeme gerekiyor. Abi bu şekilde renklendirmelerimiz her şekle giriyor. Ve şu şekilde bir renklendirme de mevcut. Her renkten görünüyor. Şu şekilde bir kayan rengimiz var. Bunu tabi tek renge çekebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi tek renk kaldı. Burada yine akan renkler var. Bu şekilde yanıp sönen renkler var ve kayan renkler bence en güzeli diyebilirim. Evet, bu şekilde bir ayarımız mevcut arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Haydi bakalım videoya akanze.